Bu videoda diğer teknik resim detaylandırmalarla alakalı bilgiler vermeye devam edeceğiz. Öncelikle bahsedeceğim boşluk üzerinde sayfa üzerine sağ tuş yapıp özellikler dediğinizde ilk açı ve üçüncü açı diye iki tane ibare karşınıza geliyor. İlk açı bizim kullandığımız standart, I S O standartları. Üçüncü açı ise Amerikan standartları olarak isimlendirilebilir. İlk açıda bıraktım, tamam dedim ve standart üçlü görünümle arka planda açık olan parçanın üç görünüşünü karşıma getirdim. Görünüşler bir bölü iki olarak geldi. Yine sağ tuş aynı panelden bir bölü bir yaparak görünüşlerin ölçeğini değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi I S O standartlarında bir üç görünüş karşıma geliyor. Önden görünüş, sol yan görünüş ve üstten görünüş olarak. Ben kontrol Z ile tekrardan sayfamı temizliyorum. Buradaki görünüşleri silelim tek tek. Ve aynı görünüşleri tekrardan diğer standart tipine getireceğim. Üçüncü açı. Üçüncü açıya geçiş yaptım ve tamam diyorum. Standart üçlü görünüm aynı parçanın üç görünüşünü getirdiğimde gördüğünüz gibi yine burayı bir bölü bir yapalım. Amerikan standardında görünüş karşıma geliyor. Önden görünüş, üstten görünüş ve sağ yan görünüş olarak. Sağ tuş özellikler ilk açı yapıyorum. Buradan kağıt boyutlarıyla oynama yapabiliyorsunuz. Kağıdın ölçekleriyle oynama yapabiliyorsunuz. Çalışma sayfası isim değiştirebiliyorsunuz. Örneğin ben burada parça bir isimli bir isim değişikliği yapıyorum. Göz attan tekrardan standart sizin oluşturduğunuz kağıt tiplerinden herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Buradan karşınıza getirebilirsiniz. Bu ayarlamaları yaptıktan sonra OK derseniz, burayı ilk açıya getirelim. Tamam derseniz artık çalışma sayfanızın düzeni sizin belirlemiş olduğunuz düzenle karşınıza geliyor. Burada bahsedeceğim diğer bir seçenek, burada görünen tanjant teğet kenarların aslında teknik resim standartlarında görünmemesidir. Bunu sağlayan komut üzerine sağ tuş, görünüşler üzerine sağ tuş yaptığınızda teğet kenar, teğet kenarları gösterme seçeneğidir. Bunu seçtiğinizde artık teğet kenarlarının görünmediğini görmektesiniz. Sağ tuş, teğet kenar, teğet kenarları gösterme. Burada bütün görünüşlerin aslında tek bir görünüşe bağlı olduğunu görmektesiniz. E, SOLIDWORKS teknik resimde ilk getirdiğiniz görünüş tipi ana görünüştür. Zaten sol panelden de görmektesiniz şeklini. Diğer görünüşler yardımcı görünüş olarak karşımıza gelir. Ana görünüş üzerine bir kez tıkladığınızda açılan sol panelden birçok parametresiyle oynayabilirsiniz. Örneğin görünüş tipiyle ki sadece birini değiştirdiğim halde diğerlerinin de aynı anda değiştiğini görmektesiniz. Dediğim gibi ana görünüş diğer görünüşleri de kapsamakta.
Sadece bu görünüşün almak istiyorsanız bu bağlantıyı koparmanız lazım. Bunu e, ileriki videolarda göreceğiz zaten nasıl olduğunu. Özel ölçek kullan diyerek kağıdın ölçek tipini değiştirebilirsiniz. Veya buradan e, ölçülendirme tipini değiştirebilirsiniz ki değiştirmemeniz tavsiyemdir. Her zaman yansıtılmış da kalsın. Biz standartlarda yansıtılmış görünüşler üzerinden ölçülendirme yaparız çünkü. Dimetrik görünüşünü alabilirsiniz parçaların. Trimetrik görünüşünü alabilirsiniz gibi birçok seçenekler burada sizi karşılıyor. Kontrol Z ile geri dönelim. Tekrardan görünüş üzerine tıklayıp görüntü tipini değiştirebiliriz. Herhangi bir görünüş üstünden sürükleme yaptığınızda aralarında bir bağlantı olduğunu görmektesiniz. Bu bağlantıyı koparmak için görünüş üzerine sağ tuş, hizalama, hizalamayı kapat seçeneğini tıklamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi artık bu görünüş e, özgürce hareket edebiliyor. Yine diğer görünüş üzerine sağ tuş yapıp hizalamayı kapatabilirsiniz buradan. Bu görünüşü de istediğiniz gibi sürükleyip bırakabilirsiniz. Tekrardan görünüşe bağlamak istiyorsanız bu görünüşü sağ tuş hizalama diyerek varsayılan hizalama demeniz gerekiyor. Yine sağ tuş hizalama diyerek varsayılan hizalama diyebilirsiniz. Diğer bir seçenek SolidWorks'te çalışma sayfaları vardır. Örneğin parça bir isimli çalışma sayfam şu anda benim çalıştığım sayfa. Ek sayfalar eklemek istiyorsanız buradan yeni sayfa ekle butonuna basmanız gerekiyor. Butona bastığınız anda gördüğünüz gibi diğer çalışma sayfası aktif hale gelecektir. Buradan sayfalar arasında geçiş yapabilirsiniz üzerlerine bir kez tıklamak suretiyle. Örneğin ben buradaki parçanın bir yansıtılmış görünüşünü almak istiyorum. Bu görünüşte şuradaki izometrik görünüş olsun. İzometrik görünüşü sürükleyip bıraktım. İzometrik görünüşe bir kez tıklayıp kontrol X ile evet diyorum. Kestim bu görünüşü buradan. Diğer çalışma sayfasına geçip kontrol V yaptığımda artık o görünüşün ikinci çalışma sayfasında karşıma geldiğini görmekteyim. Tekrardan çalışma sayfasına geri dönüş yaptım. Çalışma sayfasında son değineceğimiz konu, görmüş olduğunuz buradaki antet çizgilerine kesinlikle müdahalede bulunamıyorsunuz. Müdahalede bulunabilmeniz için üzerinde sağ tuş yapıp buradan çalışma sayfa biçimini düzenle, düzenle demeniz gerekiyor. Bu aşamadan sonra istediğiniz gibi e, müdahale yapabiliyorsunuz. Sketch çizgilerini silip kendiniz ekstra sketch komutlarıyla farklı antetler oluşturabiliyorsunuz.
Bu kısımdan da antetinizi rahatlıkla düzenleyebilirsiniz. Tekrardan bu arayüzden geçmek için sağ tuş çalışma sayfasını düzenle demeniz gerekiyor. Başlangıç konumuna geri dönmüş oluyorsunuz. Bu eğitim filminde de sizlerle görünüş çıkarma üzerine bazı ekstra bilgiler verdik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.